Eşref yeni bölümde öyle bir bilgi öğrenecek ki tüm taşlar yerine oturmaya başlayacak ve hatta taş üstünde taş kalmayacak. Nisan Dinçer'e körü körüne inanırken Eşref bu oyunu nasıl ve kimin sayesinde çözecek? Hıdır'la ilgili herkesin şok olacağı bomba senaryo ne? Hıdır'ın büyük sırrı çok şaşırtacak. Kadir ve Dinçer hep kazanan taraf mı olacak? Yoksa yeni bölümde dengeler tamamen değişecek mi? Dinçer'in maskesi nasıl düşecek? Başına Rusları bela eden Eşref bu konuda beklenmedik bir sürpriz yaşayacak. Ayrıca Eşref'e Rüya ile ilgili kurulan şok edici ters köşe plan ise herkes ekranları kilitleyecek. Hepsinden ve daha fazlasından kısaca bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Dizinin yeni sezonu yetimleri geri almak için Eşref'in intikam senaryosuyla başlamıştı. Ancak asıl intikam senaryosunu Dinçer'le izliyoruz. Eşref'in başındaki dertler giderek çoğalıyor. Bir yandan yetimleri geri almak istiyor, bir yandan Kadir'le, bir yandan da Dinçer'le uğraşıyor. Bir yandan Nisan ve Afra meselesiyle uğraşırken diğer yandan Gürdal'ı kurtarmak için çabalıyor ve yetmezmiş gibi bir de Rusları başına bela etti. Daha yakında ihtiyar da gelecek. Kısacası Eşref'i çok daha zor günler bekliyor. Fakat Eşref için asıl öncelik kendisiyle Nisan'a kurulan kumpası çökertmek olacak. Nisan daha yeni tanıdığı Dinçer'e Eşref'le ilgili büyük bir bilgi verince bu durum Dinçer için çok büyük bir koz oldu. Böylece Dinçer, Eşref'in Nisan'ın rüya olduğunu bilmediğini öğrenince oyunu daha da kirli hale getirdi. Üstelik Nisan, Afra'nın Eşref yüzünden öldürüldüğünü sanarak hemen Dinçer'e inandı. Dinçer'in asıl amacı Nisan'ı Eşref'ten nefret ettirip Eşref'i muma çevirerek son hamle yapıp biletini kesmek. Hatta fragmanda gördüğümüz Eşref'le Nisan'ı konuşturmaya çalıştığı adam da muhtemelen Dinçer'in adamı ve Dinçer'in planı tıkır tıkır işliyor. Çünkü öyle inandırıcı bir senaryo kurdu ki hem Nisan hem de Eşref'i inandırdı diyebiliriz. Fakat Eşref bu işin peşini bırakmayacak ve zaten Dinçer'den şüphelendiği için bu konuyla özel olarak ilgilenecek. Tam bu noktada önceki videomuzda kilit karakter diye bahsettiğimiz Çiğdem bir bakıma Eşref'in gözünü açacak. Üstelik Çiğdem, Eşref'i içeriden çıkaranın Dinçer olduğunu öğrenince tüm parçaları birleştirecek. Eşref ise Çiğdem'le Afra'nın ölümü hakkında konuştuğunda Kadir'in bir ortağı olduğunu öğrenip bu ortağın kim olduğunu öğrenmek için harekete geçecek. İşin sonucunda ise Dinçer'e ulaşınca ve Dinçer'in tüm foyası ortaya çıkınca tüm kartlar artık açıktan oynanacak. Hatta iki bölüm içinde Afra'nın gerçek katilinin Dinçer olduğu anlaşılınca Nisan ve Eşref için yeni bir dönem başlayacak. Fakat bu konuda da şok edici sürprizler bizleri bekliyor olacak. Eşref, Dinçer'in gerçek yüzünü öğrenince ve hatta Dinçer'in babasını öldürdüğünü öğrenince artık tüm kartlar açıktan oynanacak. Dinçer kafayı Eşref'le bozdu ve Eşref'e kimsenin zarar vermesini istemiyor. Çünkü onu kendisi halletmek istiyor. Hatta Eşref'i Ruslardan bile koruyacak. Fakat Dinçer'in planlarının bozulmasına çok az kaldı. Ayrıca bomba bir teorimiz daha var.
Eğer Dinçer Eşref'e sahte rüya planı yaparsa, yani başka bir kadını ayarlayıp rüyaymış gibi Eşref'i buna inandırırsa Eşref'in ayarlarıyla iyice oynamış olur. Fakat bu konuda yine kilit karakterimiz Çiğdem. Çünkü Dinçer haricinde Nisan'ın rüya olduğunu Çiğdem de biliyor. Çiğdem gerekirse Eşref'e zarar gelmemesi için bu oyunu bozarak Nisan'ın rüya olduğunu ortaya serebilir. Kısacası Nisan'ın rüya olduğunun ortaya çıkması artık an meselesi. Ayrıca artık Kadir ve Dinçer kazanan taraf olmayacak ve Eşref tüm dengeleri bozmaya devam edecek. Hatta Kadir'le Dinçer birbirlerini satarlarsa bu durum Eşref için çok büyük bir koz olur. Şimdi gelelim Hıdır'ın şok eden büyük sırrına. Bir anda Eşref'in hayatına Hıdır girdi. Eşref'in en büyük destekçisi oldu. Hıdır'ın bir de sağ kolu Necla var ve Necla Hıdır'ın tüm sırrını biliyor. Geçtiğimiz bölümde Necla Hıdır'a Eşref konusunda asıl konuyu konuştunuz mu dedi. Peki asıl konu neydi? Hıdır'ın Eşref'ten gizlediği resim hangi sırrın habercisi? Hıdır'la ilgili en güçlü teorimiz Eşref'in babası olabileceği yönünde. Hıdır'ın baktığı resimde kendi gençliği, eşi ve kucaklarında bir çocuk var. Muhtemelen bu çocuk Eşref. Önceki bölümlerde Eşref de böyle bir resme bakıyordu. Ayrıca Hıdır Eşref'e kendi hayat hikayesinin bir bölümünü anlatmıştı. Aşkı düştüğü için yetimlerden ayrıldığını, Yakup Baba ile 45 yıllık dost olduğunu söylemişti. Doğal olarak bu süreçte Eşref'ten uzak kaldı veya onu kaybetti ve yıllar sonra buldu. Çünkü Yakup Baba ile 45 yıllık dost olmasına rağmen böyle önemli birini Eşref'le Kadir'in Yakup Baba'nın yanında bu zamana kadar görememesi bir soru işareti oldu. Ayrıca Hıdır'ın son bölümde kendini Eşref'in önüne atıp canını tehlikeye atması da bir başka sinyal oldu. Hatta bu sahnede Eşref'le aralarında bir çekim gücü oluştu. Kısacası Hıdır'ın büyük sırrının Eşref'in babası olduğunu düşünüyorum. Eğer senaryo bu şekilde olmazsa ve hatta büyük bir ters köşeyle Hıdır aslında ihtiyar çıkarsa onu da şaşırmayız. Son olarak yeni bölümde Gürdal'la Irmak için çok güzel bir kurtarma planı yapılacak. Ve hem bu senaryoların hem Kadir Dinçer Eşref gerilimlerinin hem de Rusların sahneye çıkmasıyla aksiyon dolu anlar bizleri bekliyor olacak. Yeni videoları ve gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.